Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizdeyiz. Sahne oluşturma, açılış sahnesi yapma ve butonlarla sahneler arası geçişler yapmayı öğreteceğim size. Google Drive'da arkadaşlar size paylaşmış olduğum linkten dosyaları indirin. Onların üzerinden arkadaşlar ikinci dersimizi devam edelim. Ders iki diye bir klasör oluşturabilirsiniz. H T M L dosyasının içine arkadaşlar girdiğimizde şu an biz sadece Canvas oyun alanımızın olduğunu biliyoruz. Bunu arkadaşlar bir ayağa kaldırayım ben. Şunu kapatayım. Sadece arkadaşlar bize oyun sahnesi geliyor. Şöyle yapacağız. Bir tane açılış sahnemiz olacak. Bir buçuk saniye sonra arkadaşlar ana sayfaya geçecek. Daha sonra da arkadaşlar ana sayfa üzerinden oyun sahnesine butona tıklayarak geçişi göstereceğim. İlk başta arkadaşlar biz bir giriş sahnesinin nasıl çalıştığını, bunun mantığını arkadaşlar size anlatayım. Bir tane giriş div oluşturalım arkadaşlar. Onun içine de e, logo oluşturalım. Buraya ben açılış sahnesi diyorum. Şimdi arkadaşlar normalde buraya e, siz e, oyunun logosunu veya adını, üretici firmayı gibi arkadaşlar copyright falan ne yazmak istiyorsanız arkadaşlar buraya eklersiniz oyunla ilgili. Biz bir örnek oyunda arkadaşlar ben buraya size canlı örnek vereceğim. Ama ben açılış sahnesi yazarak arkadaşlar şu an geçiyorum. Şimdi bizim oyun alanımızın arkadaşlar ilk başta açılmasını istemiyorum. O sahnenin, kanvasın görünmesini istemiyorum. O yüzden arkadaşlar onu kapattım, none dedim. Şimdi arkadaşlar benim ilk önce giriş sahnesini açmam gerekiyor. Önce arkadaşlar onun C S S özelliklerini hızlıca ben yazayım. Daha sonra da arkadaşlar size detaylı bilgileri vereyim yazdığım kodlarla ilgili. Girişi arkadaşlar tam ekran dedim. Daha sonra arkadaşlar e, esnek olma özelliğini ekledim display'de. Bunda da arkadaşlar yatayda ve dikeyde içindeki elemanları ortala dedim. İçindeki eleman da arkadaşlar logoydu. Şimdi arkadaşlar bir de logonun C S S özelliklerini yazayım. Hızlıca arkadaşlar onları da yazıyorum. Burada ben videoyu hızlandırırım. Daha sonra arkadaşlar kodlara geçeriz. Logo divimiz arkadaşlar genişliği elli ölçüde olsun, yani ekranın ellisi kadar olsun, yüksekliği ekranın kırkı kadar olsun dedim. Font size'dan iki buçuk dedim. E, bu font size özelliklerini araştırın arkadaşlar. Piksel vermek, em vermek gibi. E, mobilde arkadaşlar bunu kullanmanız gerekiyor. E, bunun arkadaşlar içindeki yazıyı, e, açılış sahnesi yazısını arkadaşlar ben e, rengi beyaz olsun dedim. E, yine arkadaşlar logonun arka planını e, turuncu olsun dedim arkadaşlar şunu. Girişe herhangi bir renk atamadık. Atayabiliriz onu. Siyah yapacağız normalde ama hemen onu da yazayım. Background. Black.
E, yine arkadaşlar esnek özelliğini atadım. Dikeyde, yatayda, orta dedim. İçine eklemiş olduğum yazıyı da merkeze al dedim. E, border'ın arkadaşlar on piksel olarak e, yuvarla dedim. Köşelerine tekrar bakalım arkadaşlar. Açılış sahnemiz bu şekilde görünüyor. Tabi dediğim gibi siz buraya görseller, animasyonlar ekleyebilirsiniz. İleride arkadaşlar onları da geçeceğiz. E bir de arkadaşlar ana sayfayı e, oluşturalım. Bunun için de arkadaşlar bir tane ana sayfa divi oluşturuyorum. İçine arkadaşlar üç tane e, I D divi oluşturayım ben. Şöyle yapayım. Bunlar arkadaşlar sırasıyla e, bize oyuncunun durumunu belli etsin. Oyuncu durumu diyelim. Oyuncu durumu. E, burada arkadaşlar ne olsun? E, ayarlar olsun. Oyunu başlatmayı da en alta vereyim. Kullanıcı daha kolay oyuna girsin. Şimdi ana sayfanın arkadaşlar C S S özelliklerini yazayım ben. Hızlıca arkadaşlar daha sonra onlardan bahsedeyim size. Ana sayfa divimi de arkadaşlar esnek olarak oluşturdum. E, bu kodda arkadaşlar üst üste sıralanmasını istiyorum. Şurada Flex Direction'da üst üste sıralanmasını istiyorum. Yine yatayda, dikeyde, merkezde. Bunda arkadaşlar bu üst üste sıralanan e, alt divlerimin, yani şuradaki alt divlerimin üst üste sıralanmasını istiyorum. Aralarında da arkadaşlar on ekran boyutunda boşluk oluşmasını istiyorum arkadaşlar. Onu ekledim. E, bir de arkadaşlar e, bu oyuncu durum, ayarlar ve başlat arkadaşlar e, C S S özellikleri ekleyelim. Çünkü sadece bize yazı görünecektir. Onda da arkadaşlar e, hızlıca yazıp size arkadaşlar e, kodları anlatayım. Şimdi arkadaşlar e, oyun şu ana sayfanın altındaki divleri de arkadaşlar C S S özelliklerini ekledik. Yine herhangi bir farklı bir şey yazmadım. Daha önce bahsettim size burada onlardan. Bir de arkadaşlar şöyle yapalım. E, burayı arkadaşlar ben bir kapatayım ilk başta. E, ilk başta şeyi ana sayfayı görelim. Daha sonra arkadaşlar e, giriş kısmını alalım. Şöyle bir none dedim. E, burada arkadaşlar bizim işlerine bir şey yazmadığımız için bize boş göründü. Yani az önce benim e, C S S ile arkadaşlar eklemiş olduğum özellikler, şurada ana sayfanın alt elemanlarına eklemiş olduğum özellikler arkadaşlar, işte yazı boyutları, background renkleri, yazının renkleri gibi arkadaşlar özellikler şey olduğu için hatta şöyle bir text align ekleyelim.
Şunu arkadaşlar ben bir doldurayım işlerine. E, oyun oyuncu adı, oyuncu adı diyelim. Bir de puanı diyelim. Oyuncu adı, puan. Ne olsun? iki bin beş yüz puanı olsun arkadaşlar oyuncunun. Bak yazdık. Buraya geldi. Siz buraya oyuncu adını işte aldığınız oyuncuların veriden arkadaşlar yazacaksınız. Bunu dinamik olarak güncelleyeceğiz. Alttan puan. Şöyle iki bin beş yüz olsun. Buraya ayarlar diyelim. Şuraya da arkadaşlar başlat diyelim. Şimdi arkadaşlar bizim ana sayfamız var. İstiyorum ki ben önce benim giriş sayfam açılsın. Yani şu giriş sahnesi açılsın. O beni arkadaşlar bir buçuk saniye sonra buraya yönlendirsin. Hemen arkadaşlar onun için de e, JavaScript'i kullanacağız. Benim arkadaşlar ana sayfaya ulaşabilmem için önce arkadaşlar bir e, seçmem gerekiyor. Ana sayfa dilini, adını da ana sayfa yapalım. Aynı isimleri kullanıyorum arkadaşlar ben. JavaScript'in içinde de document query selector I D'ydi. Ana sayfaydı adı. Kontrol edeyim. Doğru. Şimdi arkadaşlar istiyorum ki ben bir buçuk veya iki saniye sonra e, benim bir buçuk diyelim. E, ana giriş sahnem açılsın. Öncelikle arkadaşlar şu açılsın. Öncelikle bu açılsın. Daha sonra arkadaşlar beni buraya yönlendirsin. Daha sonra da arkadaşlar ben bu başlat butonuna basarsam arkadaşlar beni oyun alanına döndürsün. Bizim şu an ikinci dersimizde arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Şimdi biz ne görüyoruz arkadaşlar? Ana sayfa geliyor değil mi bize ilk başta? Ne yapacağız arkadaşlar? C S S'e gideceğiz. Biz ana sayfayı bir arkadaşlar flexible none diyeceğiz. Görünümü kapatacağız. Siyah bir ekran gelecek bize. Çünkü hiçbir şey açık değil şu an. Ben istiyorum ki giriş açılsın. Bu neydi? Flex'te. Giriş açılış sahnesi geldi arkadaşlar. Bunu ben C S S özelliğini arkadaşlar JavaScript ile değiştirebiliyorum. Tabi daha öncesinde arkadaşlar ana sayfada divini aldığımız gibi biz giriş divini de arkadaşlar seçmemiz gerekiyor. Hemen onu da altına yazalım. Giriş document selector adı da girişti. Aynı isimleri kullanırsanız arkadaşlar hatırlamanız daha kolay olacaktır sizin. Şimdi arkadaşlar biz burada giriş diyoruz. Style diyerek arkadaşlar bunun e, C S S özelliklerini değiştireceğimi söylüyorum. Alt özelliklerine ulaşıyorum. Aynı zamanda display diyorum arkadaşlar. Çünkü biz şuradan display'i aç kapa yapıyorduk ya. Flex yapıyorduk, none yapıyorduk, block yapıyorduk falan. Bunu arkadaşlar ben none dersem ne olacağına bakalım. Şimdi oyunda arkadaşlar açıldığında e, bizim ilk şuradan C S S'ten ne dedik arkadaşlar? Girişimiz açık. Diğer bütün şeyler arkadaşlar bloklu ya. Şu display'ler, hani görünümler kapalı ya arkadaşlar. Bunu arkadaşlar ilk başta şöyle olacak bu. Kodu daha hiç çalıştırmadan düşünelim. Giriş sayfamız açılacak. Bir buçuk saniye sonra arkadaşlar onun C S S özelliği none'a dönecek. Ne olur? Ekrandan kapatılmış olur arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hemen bir sayfa yeniliyorum. Sayfa yenilendiğinde oyunumuzun açıldığını düşünün. Oyun açıldı. Sonra gitti. Açılış sahnesi kapandı ama herhangi bir şey aç demedik. Biz istiyorduk ki arkadaşlar bize şey olsun.
E, giriş sahnesi yani şey ana sayfa demiştik ya arkadaşlar. Splash screen açılacak. Bir buçuk saniye sonra kapanacak. Sonra ana sayfa açılacak. Hemen arkadaşlar burada da ana sayfa neydi bizim? Değişkenini almıştık. Yine aynı şeyi yazıyorum style. Display görünüm. Ana sayfamız flex'ti. Üst üste geliyordu. Şimdi arkadaşlar bakın. Tekrar sayfa yeniliyorum. Olayı arkadaşlar anlamaya çalışın. Bir buçuk saniye bizim burada set timeout arkadaşlar vermiş olduğumuz e, süre milisaniye cinsinden e, iki bin de olabilir. Hadi iki bin yapalım. iki saniye olsun. Buraya arkadaşlar siz oyununuza göre değiştirirsiniz. E, ilk başta arkadaşlar işte giriş sahnesi geliyor. Bir buçuk saniye sonra bu kod çalışıyor. Onun hemen ardından arkadaşlar bu kod çalışıyor. Girişi kapattım. Ana sayfaya yönlendirilmiş olarak bir açılış animasyonu yapıyorum. Yani splash screen'i oluşturmuş oluyorum. Bastım arkadaşlar. Bir buçuk işte ilk, ne demiştik? iki saniye sonra tekrar geliyor. Tekrar açtım. Açılış sahnesi geldi. Ana sayfaya geçtik. Şimdi arkadaşlar burada bunlar ben normalde buton olarak atayabilirsiniz bunları. Index H T M L içine bunlara buton olarak da yapabilirsiniz ama arkadaşlar ben divler üzerinde çalıştığım için e, kendi kullandığım yöntemi size göstermek istiyorum. Şimdi bizim arkadaşlar bunlara biraz C S S özelliği vermemiz lazım. Buton görünümünü oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi burada biz onları atadık ama içlerine herhangi bir şey yazdık mı? Yazdık. Tabi bunlara şey gerekiyor arkadaşlar. Mesela üzerine geldiği zaman e, bilgisayar için e, konuşmak gerekirse arkadaşlar üzerine geldiği zaman arka plan rengi değişirse sanki burada bir hover e, buton varmış bir hissi verebilirim. Bunları arkalarına arkadaşlar e, border radiusları verebilirim falan. Bunu arkadaşlar bir hemen hızlıca ben size yapayım. Daha sonra arkadaşlar kodları anlatayım. Bu arkadaşlar üzerine geldiği zaman el işareti çıkartıyor cursor. E, background'da arkadaşlar yani üzerine hover'la üzerine geldiğimiz zaman arkadaşlar arka plan renginin değiştiğini göreceğiz. Bakalım arkadaşlar. Olmuş mu? E, ay ayarla yazmışım. Buraya yanlış yazarsanız seçmez arkadaşlar bu. Üzerine geldiğim zaman arkadaşlar sanki bir buton varmış hissi oluşturdu. Dediğim gibi bunun arka planında arkadaşlar böyle derinlik falan da verebilirsiniz. Bu C S S'te oynamanızla alakalı arkadaşlar. O yüzden ben buralara hiç girmiyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar baştan başlatalım. Açılış sahnemiz geldi. Ve işte kullanıcının adı, puanı falan durumları geldi. Buraya basarsa ayarlara gidecek. Buraya basarsa Canvas oyun alanı açılacak. Tabii arkadaşlar ben ayarları daha sonra ileriki dersler, derslerde daha detaylı göstereceğim için arkadaşlar direkt oyun sahnesine e, geçişi göstermek istiyorum. Bunu arkadaşlar JavaScript'te yapacağız aynı mantıkla. Benim arkadaşlar tıpkı başlat butonunu arkadaşlar demiştim ya, şu başlat butona bastığında Canvas açılsın diye demiştim. Bunu da arkadaşlar seçmem lazım. E, tekrar onu da alalım. Document. Selector.
Şimdi arkadaşlar ben bu div'i seçtim. Bu div'e tıklanma özelliğini eklemem gerekiyor arkadaşlar. Yani tıklandığında bir şeyler olsun diyorum. Başlat dedim. Yani değişkenin adını yazdım. Add event listener dedim. E, tıklama olacağı için arkadaşlar click yazdım. Bir tane arrow fonksiyonu ekledim içine. Herhangi bir parametreyle falan işimiz yok. Hiçbir şey de almayacağız. Aslında alabiliriz ama almayacağız. Gereksiz çünkü. E şimdi arkadaşlar bu butona basıldığı zaman bu e, buradaki kod bloğu çalışacaktır arkadaşlar. Bir tane konsola yazdıralım. E, başlata basıldı diyelim. Pardon. Şimdi arkadaşlar bir kodu kontrol etmek için açıyorum ben. Konsol ekranımı açtım arkadaşlar. E, başlat. Şunda bir tık, tıklıyorum şu an. Bunda bir şey yok. Başlata bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlata yazmış. Buraya şey yapalım. Sahnemiz açıldı. Başlata bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi başlata basıldı olarak yazıyor. Yani ben şu an Add Event Listener'la arkadaşlar click olayını dinliyorum ve arkadaşlar e, kod çalıştırabiliyorum. O zaman ne yaparım? Benim arkadaşlar açılı yani bastığım alan hangisi arkadaşlar? Divimi, hangi divim içindeyim ben? Ana sayfa divim içindeyim. Bunu arkadaşlar none yapmam lazım. Bunu kapatmam gerekiyor benim. Tamam. Hemen geldim şuraya. Bunu flex hop. Şurayı kopyalamadık galiba. Kopyaladım. Daha sonra buraya geldim. Bunu arkadaşlar açık diye bu. Bunu none yaptım. Benim oyun sahnem ne arkadaşlar? Canvas divi değil mi arkadaşlar? Onu da biz daha önceki birinci derste seçmiştik. Tekrar geldim. Şu, şuydu arkadaşlar. Canvas'ta. Tamam. Canvas dedim. Yine arkadaşlar aynı şekilde style dedim. Display dedim. on ikisi flex değil bloktu. Şimdi arkadaşlar olacaklara bakalım. Oyunumuz açılıyor. İlk başta giriş sahnemiz geliyor. iki saniye sonra arkadaşlar ana sayfayı otomatik yönlendiriyor. Girişi diyorum kapat. Ana sayfayı diyorum aç. Flex özelliğini buraya yazıyorum arkadaşlar. Bloksa blok ya da başka bir şeyse onu yazabilirsiniz. Ana sayfam açıldıktan sonra arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Bir tane dinleyici açılıyor arkadaşlar. Click dinleyici açılıyor bize. Bu click dinleyici üzerinden arkadaşlar tıklanırsa ana sayfayı diyor none yap, yani kapat diyor. Canvas'ı blok yap, canvas'ı göster diyor. Bunu kapatacak, bunu açacak. Hemen arkadaşlar şeye geçelim. Ben şimdi sahneyi yenilediğim zaman arkadaşlar oyunun benim bir açılış sahnesiyle açılıyor. Tamam, burası geldi. O beni otomatik ana sayfaya yönlendiriyor. Ben bunu az önce arkadaşlar konsolda bastırıyordum ya şuraya. Konsolu ben o yazıyı kaldırdım. Diyorum ki beni oyun alanına yönlendir. Oyun alanımız da arkadaşlar ilk derste yapmıştık. Dark Haki tam ekran arkadaşlar yazdırmıştık. Ekranın köşesinden üst köşesinden sıfıra sıfır kanvasın genişliği ve yüksekliği kadar dark haki renginde bir rectangle çiz demiştim. Şimdi arkadaşlar tekrar bir sayfayı baştan açıyorum. Oyunumuz açıldı. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Buradaki görünüm farklarını da görün arkadaşlar. Şimdi ben e, responsive tasarım yaptığım için arkadaşlar e, oyunun şu açılış sahnesindeki yazı biraz alta sarkabilir. Bunu mobilde şöyle hemen tekrar açayım. Bakın burada yan yana yazıyor.
Mobil versiyonda üst üste yazacak. Yani bu ekran vermiş olduğunuz genişliğiyle alakalı arkadaşlar. Oyunu mobile kodlarını ve e, bilgisayar kodlarını arkadaşlar optimize etmeniz gerekiyor. İkisinde aynı kod çalışmıyor. Sadece C S S özelliklerini değiştireceğiz. Ekran ölçülerine göre bakarız. Neyse arkadaşlar, tekrar son kez bir baştan açıyorum. on dört Pro Max diyor. Başta basıyorum arkadaşlar. Benim burası neydi? Haki'ydi. Yani ilk dersten hatırlayacağınız haki rengiydi. Yani oyunumuzun arkadaşlar şu an açılış sahnesi var. Ana sayfası var. Ayarları ben size arkadaşlar anlatacağım. Şu an bunda herhangi bir şey yok. Atamadık. Başlata bastığımızda arkadaşlar Canvas divimiz arkadaşlar blok oluyor ve biz artık oyuna başlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada anlatacağım başka bir şey var mı? Ana menü, sahne, diğerleri, splash screen yaptık. Boyutlandırma zaten onlar C S S üzerinden geliyor. Geometrik şekiller. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar direkt burada çalışalım. Hiç açılışı ben şimdi bunları size bu derste anlattım. Direkt arkadaşlar Canvas divimi çizdireceğim. Geri kalan kodların hepsini sileceğim. Burada arkadaşlar üçgen, dikdörtgen, işte yay, doğru çizgi, açılı çizgi gibi arkadaşlar içi dolu çizme, içi boş çizme gibi özelliklerin hepsini anlatacağım. Yani bir sonraki dersimizde geometrik şekillerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.